Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun girişinde yine ekranda bir şeyler çıkması gerek. Aynen geldiler. Ee, diyor ki parlak tasarruflar beşinci gün. Bu bahsettikleri, e, on elmas vardı ya, yedi günlük ödülümüzün beşinci günündeyiz yani. O on elması alıyorum şu anda. E, onun haricinde bir beş elmas daha görüyorsunuz. Bu ikisinin, e, aynı yerden aldım ama bir tık konumu farklı. E, tam bilmiyorsanız nereden aldığım, işte çiçek yol var orada. İsmi bu mu emin değilim. Bunu da oradan verdi. Bilmiyorsanız shorts olarak attım. Lütfen onu da izleyin. Ee, bir şey olmasın yani, nasıl diyeyim, kaçırmayın istemem. on beş elmas güzel bir şey. Ee, bir ya da iki makine bölümü gibi düşünülebilir. Ee, kaçıncı bölümü açıyorsanız ona göre değişir tabii ki. Seviyemi görüyorsunuz. Çubuk tamamıyla dolu. yüz altmış iki olacağız. Ramak kaldı. Ee, bazı şeyleri mesela ağıl, ambardır, bunları evet büyütmeyi bekliyorum sizi, hani size göstermek istiyorum. Hoşuma gidiyor ama bunu istemsiz oldu tamamıyla. Ee, çok yani uykum geldi, aşırı uykum geldi. Hatta uyuyakalmışım yani son kamyonları yolluyorken. Ee, kalktığımda da, e, artık şey kart bittiği için çok şey yapmadım yani. Panoyu görüyorsunuz. Ağılı dün ne kadar bitirdiğimi, erittiğimi anlıyorsunuzdur yani. Elimde doğru düzgün hiçbir şey kalmadı. Yedeklerde zaten hani yiyecek yoktu. Hep arazi malzemesi tutuyordum. E, yüz altılık olan da çok yiyecek vardı. Bir de tom tutuyordum. Bakın bu, e, buradan da artık tom tuttum. Şey oldu, öbür altın kartı gidince dedim bir tom tutayım yani. E, buradan da dediğim gibi tom tuttum. Şöyle şekerli sipariş bile yolladım. Çünkü on iki binlik, on üç binlik vesaireydi. Öyle olunca verdim yani, kıydım reçellere. Buraya gelmişken bir şu biletlerimizi bir alalım. Aynen bastık. Bunları artık bana ücretsiz veriyor. Sebebini de söyleyeceğim. Aa, böyle bir çit mi varmış? Çok sade. Şu çiçeği ver bana artık ya. O çiçek güzel. E, sebebi de şu. Oyundan hani buna alışveriş yaptığım için alışveriş yapılan kişilere, e, orası reklamsız, ücretsiz oluyor. Bu aynı şekilde hani Farm Pass almışsanız onun için de geçerli. E, öyle onu bahsetmiş olalım. Farm Pass demişken de Farm Pass sıfırdan başladı arkadaşlar. Şu an bakın bir milim bile ilerlemedim. Gelin birkaç görev yapalım. E, buğday ekiye öncelik verelim. Sonra da bir şeyler, e, ağaç olarak ekeceğiz. Şöyle ambarımı bile eritti dünkü durum. Cidden hani böyle hiç bitmeyen, kırktan aşağıya, elliden aşağıya tutmadığım ürünlerim bitti yani. Öyle durumlar oldu. Buraya kadar buğday olsun. Gerisine de gerekenleri ekelim. Bir de bu buğdayın satılması gerek. Şurada ne var? Zencefil. Kalana biraz soya fasulyesi ekiyorum.
Mesela nohut çok azmış, onu ekiyorum. Peki başka ekin görevi verecek misin bana? Şuraya sağa bakmayı unuttum. Hmm, papatya. Tamam, ben bu papatyayı bugün yaparım. İyi ki baktık, görüyor musunuz? Boşluğuma gelecekti. Başka başka şeyler ekecektim. Güzel. Bu buğdayı kaldırınca oraya da papatya ekeriz. Ha, seviyemizi atlayalım ya. Buradan atlayamıyorsak kasabadan atlanır mı ki? Bir de neyi unuttum biliyor musunuz? Şu an X P kartım açıkken ağaçlarımı toplamayı unuttum. Ee, ilk seviyede kaldılar. Sağlık olsun, hadi bir şey demeyeceğim. Ağılımın boşluğuna bakın peki. Ee, dol-, dolduran şey ne biliyor musunuz? Ambarı büyütebiliyorum. O dolduruyor. Hiç de yani şu an büyütesim yok. Ama <laughs> büyütelim bari. Yani sığıyorum gayet her şeyimi sattığım için. Şöyle biraz müsaadenizle bunları satacağım ki, e, market de hareketlensin yani. Evet, kendime falan bir şeyler satmışım. Ee, bakıyorum ananasım çok fazla. Biraz ondan kurtulalım. Kakaodan kurtulmam asla. Onlar aniden bitebiliyor da ananas yarım saatlik bir şey ya. Hani o zaman şeyi sizin kafanızda da var mı? Hani bu bir ağaç ürünü olduğu için, gazetede aniden bulamayacağım için bu benim için kıymetli. Kakao da keza öyle. Kakao çok üründe olduğu için kıymetli. E, vişne de yine ağaç ürünü. Ama mesela ekinlerden bakıldığında hani bunu da bir şekilde bir buçuk saat ayırır, beşe ona düşse bile e, arttırırım. Ama bir ağacı bir buçuk gün falan bekliyoruz. İki gün mü bekliyoruz bilemiyorum işte. Öyle durumlar var. O yüzden meyvelerde bile bir kafamda kategori var yani. Hani düşünmeden yaptığım bir kategori. Hani gördüğümde aa bu lazım mıydı diye gidip bakmıyorum. Direkt al geç yapıyorum. Neyse, biz başka konulara geleceğiz. Bu detayı hiç vermediğim için sizinle bir konuşma gereği duydum. Oyuna Cadılar Bayramı sezonu an itibariyle gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Şöyle bir Grek çiftliğiyle, e, bakalım, başlayalım. Alışverişimi yapmışım buradan zaten. E, şöyle gösteriyorum. Şu kuru ağaç görünümünü biz hiç sevmiyoruz. Birçoğumuz diyeyim, pardon. E, ama burada bakın kullanmışlar. E, farklı durmuş. Onun haricinde fazla renkli ve hareketli. Beni az çok biliyorsanız hareketli dekor pek sevmiyorum. Ama yerine göre güzel olabiliyor. Bunlar sadece nasıl diyeyim? E, değişikler yani işte. Hani illa bende olsun dediğim bir şey şu anlık yok. Şunu da zaten, e, bahsettik. E, linki verildi. Bayılmamışsınızdır ama bedava dekor neden size de olmasın. E, Telegram kanalımda verdim onun linkini. Onun haricinde biraz incelemek istiyorum müsaadenizle. Şu tatlıymış. Evet, fena değil. Şu ağaç galiba ya bende var ya benzeri var. Burada bir deney vesaire bir şeyler yapılıyor. Bak şu güzelmiş. Bu sonbahar kısmına da konur. İlla her şeyi sadece bir Cadılar böl-, Cadılar Bayramı bölümüne koymak zorunda değiliz sanki. Ee, onun haricinde bakıyorum. Ee, geçen sezondan bir şeyler görüyorum. Onun haricinde yeni yeni şeyler de var.
Mesela şu mezar taşlarının bende olduğunu birazdan göreceksiniz. Şunu alır mıydım? Fazla sisli, bilemedim yani. E zaten hepsi etkinlikle mi gelecek onun garantisini veremiyorum. Bazıları da satışa parayla gelir. E, normal altınla zaten bir şey aldırmıyorlar ya da elmasla aldırıyorlar. Aşırı bayıldığım şeyler yok ama ben bunları S S olarak görmüştüm. Sadece hani paylaşmadım sizinle oyunda bakarız diye. Şu an buralarda da var galiba. Ay ben şunu istiyorum bu arada. Şu şey, kedi tırmalama tahtası. Benim kedileriminkine benziyor. Bu <laughs> yanındaki tuvalet kağıdına benzetiyorum ben onu. Umarım yanlış görmüyorumdur. Ee, onu böyle gazetede birinde görmüştüm ve çok şaşırıp S S almıştım. Burada karşıma çıkması değişik oldu. Ee, devam ediyorum. Başka da pek bir şey kalmadı herhalde. Biraz sonbahar şeylerinden koymuşlar. Ha, şuraya bakalım. Bunların birçoğu geçen seneden bu arada. İşte bu çıkan iskelet olsun, şey olsun, şu olsun. Bende var mıydı? Bakacağız, bakacağız. Çok unuttum. Neredeyse bir sene geçti herhalde değil mi üzerinden? Pek de bakmıyorum o bölüme ama birçoğunu almışım yani. Nasıl kıydıysam elmaslara. Karşı yola da bir değinelim. Var mı farklılık? Zannedersem burayı pek değiştirmemişler. Ama bakın şu ağaç tatlı duruyor. Bu alınan bir şey mi? Kesmediğimiz ağaçlar mı öyle duruyor yoksa? Bakın burada da var. Ay böyle şeye bayılıyorum. Bir de bunu pirinç ışıklı hayal edin. Daha da güzel. Öyle bir tane zaten ağaç var ya. Şu galiba. Aynen. Onun hissiyatını verirdi yani. Çam ağaçlarına o görünüm yapabilirler. Şu an bu kamyon beni o kadar üzüyor ki. Gelin silelim bari bunları. Şey de az on tane kalmış lahana. Biz kalana bir papatya lahana ekelim. Ee, neredesin? Neredesin? on ektim. Papatya da burada. Ha, yetmeyecekmiş zaten. İyi ki de öyle yaptık. Ee, o zaman süresi aynı olsun. Bu da kalana pirinç. Böyle yamuk pek ekmem ama bugünlük böyle olsun. Bu kartta da yine çirkin bir paket geldi. Ben bakmıştım. Hiç de alasım yok. O yüzden onluk mu alalım? Hadi almışken yirmilik alalım. yirmilikten belki elmas gelir. Belli olmaz. Ee, şey olsun. altı gün boyunca zaten birikir. Hepsini de topla dedik. Etkinlik olarak şu anda güçlendirici teknesi sezonu var. Ben biraz bunu yapmaya çalışacağım ama Tom kartım olduğu için, e, erken tekne gelme kartını çalıştırmadım. Ama normalde olsa çalıştırırdım. Siz de hani bu, bugün olmasa bile sonrası için aklınızda olsun. E, Meg şeyini de gösterdiler. Maggie miydi bu? E, onu da iyi aklımıza sokmuş oldu. Bir bakalım. E, panayırı gösteriyor burada. Bakın bu dekoru, e, vereceklermiş.
dört yüz tane diyor şapka verecekmiş. Şapka konusuna da geleceğiz ama aşırı bir e, bilgi yok şu anda. O yüzden direkt onunla girmedim. beş genişletme izni güzel. E, Tavuk Vadisi'nin dekoru. Buna ben bayıldım arkadaşlar. Bilmiyorum, koyabilirsem e, resmini koyarım büyük halini. Cidden çok sevdim. Net olarak alacağım. Hiç yani otuz elması düşünmem. Bunun yanında on elmasım gelir. Bir de neye benzettim biliyor musunuz dekor olarak? Şuna, neredesin sen? Şunu andırmıyor mu? Kuşlar falan filan var ya. Bana çok böyle şey geldi. Hani renkleri de uyar mı bilmiyorum ama birlikte kullanmak isterim bir bölümde. Bakalım, onun için bir otuz gün daha geçecek aradan ama olsun. Tokmak gördüm. Hiç de koşturamayacağım oraya derken yine de geldim, olsun. Ee, tamam, burayı da hallettik. Bahsettiğim sezonluk dekorları da göstereyim size. Adım adım gidelim. Sonra inşaatçıya gideceğiz. Şimdi az önce bu çitten çıkmış. Bende daha önce yokmuş gördüğünüz üzere. Ee, Sarı Bank'a henüz yer yapamadım. Dün e, yoğunluktan hiç fırsatım olmadı. Yani full kamyonla ve derbiye odaklanabildim. Derbi gece yarısı bitti Allah'tan. Ee, onun haricinde ne dedik şimdi? Ha, sezonluk dekorasyonlar. Bakın, depolanan dekorasyonun bir sağında zaten burası. Görüyorsunuz, ben biraz böyle oyunun ilk yılı deyip elmasın kıymetini bilmiyorken yani o günlerimde kıymışım biraz arkadaşlar. Ama bakın, bu mezar taşının bir tanesi reklamdan geldi. O reklamlarınızı izlemeyi unutmayın. Az önce izledik bana biliyorsunuz. Ee, burada gösteriyorum çünkü şeyde boş bir alanım kalmadı. Ee, kendi ana çiftliğimde diyeyim yani. Bakın, gizli tabut isimleri falan filan da var. Balkabağı kürsüsü. Böyle koyayım ki aynen şey yapalım, durun, ya da düzenleme modu diyeyim. Kaldırması kolay olur. E, fiyatlarını görebilmemiz için bu arada koyuyorum, böyle görmemiş gibi <laughs> diziyor gibi olmayayım da hani siz de alırsanız kaça ve elmasla mı almışım diye. Bakın bu yokmuş mesela. Demek ki bu etkinlik süsü müydü? Yok oldu değil mi? Aynen, bir daha alınamıyor. Bu peki. Bakın buna elmas artıyor mu emin değilim. Ya on beş elması almışım ya da ona falan mı aldım? O kısmı bilemedim arkadaşlar. Onları bilenler varsa yazabilir bana. Ee, ama çok yazmasanız da olur. Çünkü harcadığım elmas sayısını hesaplayıp üzülebilirim. Ama dediğim gibi ee, nasıl diyeyim, heves etmişim, almışım. Oyunda böyle daha kıymetli zamanlar olacağını bilemezdim bu elmasların. Bakın bunu almamışım, doksanlık. Ee, o bir iyi. Ha, bunu niye aldığımı hatırlıyorum. Çok güzel böyle kocaman bir Cadılar Bayramı alanı yapmıştım kendime. Kocaman ama yedi çitim mi var? Herhalde yanına başka şeyler de kullandım. Dur, olmadı ya. Şeydi böyle, karşı yoluma yeni açtığımda yapmıştım. Allah'ım, bunları hatırlamak çok tatlı. Keşke o zamanlar da olsaydı kanalım da.
Gösterirdik. Bu bedava dekorumuz zaten. Ah, bu ağacı da seviyorum biliyorsunuz ki. Ee, bir ara şeydeydi, bu giriş kısmım var ya, videoyu aç kapa yaptığım yer. Orada tekini kullanıyordum hatta. O da bakın yok, satılmıyor. Böyle satılmayanlar muhtemelen etkinlikle gelmiştir. Öyle hayal edin. Ben öyle tahmin ediyorum. Bunu ki bunu da beğenenler olur. Göstermiş olalım. beş elmasmış tanesi. Onlar da galiba video yerinden geliyordu. Onlara para vermedim. Sevmiyorum çünkü ben. Sonra şöyle bir tabut var. Karışık kuruşuk koyuyorum. Bu da yine ya çarktan ya video yerinden geldi. Alınan bir şey değil. Bunu seviyorum ama kısacık. Bakın yan yana koyabiliyorsunuz. Aa, aslında altında mantar var. Ama yakışmaz ya mantar yerine. Kahve kahve olur. Bunu göstereyim. Böyle böyle şeyler var. Ee, şey olmayanlara girmiyorum hiç. Burada yoktur herhalde, araya kaynamış. Aynen, benim bayağı bir dekorum varmış. Şunu zaten biliyorsunuzdur, göstermiyorum. Yanlışlıkla bir tane alsak ya satın ama şimdi. <laughs> Yani üç yüz otuz yedi idi değil mi başladığımda elmasım? Allah korusun. Bu cadıyı sevmedim, kaldırıyorum. Ve bu ışıklar, bu ışıklar e, soruluyor. Bana değil de birkaç yerde gördüm, nereden nereden falan. Bu paralı, muhtemelen işte beş yüz müydü tanesi? Muhtemelen artarak ilerliyor. Hadi alayım mı bir tane? Bir tane alalım. Aynen, artarak ilerliyormuş. Oyunu ben çözmüşüm biraz galiba. E, almak istiyorsanız, kullanmak istiyorsanız bunu alın. Ana çiftliğe gerçekten yakışıyor. Bizim şu an, e, vadide, şey vadi demişim, barınakta olduğumuza bakmayın yani. E, göstermediğim bir şey zannedersem kalmadı. Bu vitray çit var. Yani o da ona dahil mi bilmiyorum ama aynen mor mor şeyler var ya, kullanılır. Bir de beyaz zambakları burada tutmuş. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Ee, evet, harcamalarım için <laughs> biraz üzgün ve mutsuzum ama sağlık olsun. Şöyle değişiklikleri iptal et dediğimizde sadece şunları kaldırsam yetecek depoya. Bunları kolayca atmış olacağım. Öyle belki bir video gelir, bunlarla bir alan tasarlayasım gelirse, belki short olarak gelir, ayarlarız yani o kısımları. Ee, varsa isteğiniz, şeyiniz, hani şunu görmek istiyoruz, yazın zaten. Seviyemizi hala atlayamadık. O kadar çok yenilik ve dekordan bahsetmemiz gerekti ki e, böyle şeyler oldu. Biz sadece ya da X P'leri alıp çıkalım. Burada oyalanma yapmayalım. Bir de çok bağırıyorlar, bazen rahatsız ediyor beni izlerken. Sizin açınızdan bilmiyorum. Öyle oluyor mu? Kaç kaldı? on beş bin. Bize mecbur şey yollatacak ya kamyon galiba. Bakıyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Yok mu başka arttıran? Abi sana da veremedik. on dört bin. Keşke biraz ürünüm olsa yani. Ha, şundan vardır arkadaşlar ya. İlla üretmişimdir. Var. Bakın dokuz yaptık onu.
Görüyor musunuz alttaki boşlukları? Patatesim mi bitmiş? Yedekte var doğru. Oraya ektim, buraya ekemedim. Mantar çorba illa üretmişimdir. Gel kız. Hı, tamam. Bunu da mecbur yollayacağım. Şu kuru meyveden atarsam içim rahat etsin. Atlamıyor değil mi? Atladın mı? Hayır. Bunu yolladık. Hadi bunu da yolladık. Şimdi galiba şimdi galiba yetecek. Soyan bitti, isteme benden. Seni de sildik. Nohutu ektik tamamen, yoksa verirdik yani. Bu siparişi de silsem bir dert, silmesem bir dert. Bir sonraki siparişte fıstıklı fudge istersem Tom'dan ancak o zaman yollayabilirim. Lüks sabun falan onlar hadi kolay ürün de. Yani hem jelibon şey jel, jöleli şekerle hem de fudge ile zorlamış beni burada. Hala atlamamamız ilginç oldu. dört bin diyor. İlla sipariş istiyor. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Atkı ürettiysem atkıyla atlayacağız. Üretmişim Allah'tan. Tamam. Git bakalım sen de. Görüyor musunuz? Beni ne kadar zorlamak istediler. Makine önlerine alarak başarabilir miyim bu işi? Geri dönmedi henüz. dört bin yazdığına bakmayın onun. Ya Farm Pass gittiği için şeker makinesinin bölümü azaldı. Şu an o kadar boşluğunu hissettim ki. Tamam, fullleyeceğim bunu. Ee, ikinci elmaslara kıyıyoruz. Yani ne denir? Elmaslarla makine bölümü açıyoruz videosunda. Net fullüyoruz onu. Atladık mı? <laughs> Ne kadar çabaladık görüyor musunuz? Dünkü halimi anlayın yani. Mantar salatası iki tane üretmiş olamaz mısın? Hiç üretmemişim galiba. Hani yollama beni yani ek hesaba. Şöyle bir elimizden geleni yapalım. Hiç olmadı ağaç mı toplasam? Şöyle. Sürekli de bakasım geliyor. Ha, atlıyoruz atlıyoruz, sıkıntı yok. Hem de sekiz yüz kırk beş X P'nin, bin X P'nin nelere tekabül ettiğini anlamış oluruz. Bu makineleri de bir güzel doldurayım. Gece o kadar yani dediğim gibi her şeyi sıfır gördükçe yapasım kaçtı, ciddiyim. Atladık. Evet arkadaşlar, bir durayım değil mi? Hı. Ee, önceki seviyem toprak parçası vermişti, onu koydum, kullanıyorum bile. Bu seviyem sadece elmas veriyor. Hayırlı uğurlu olsun hepimize, en çok bana. Ee, mutluyum. Evet, zaten, e, artık on beşli yüz ellili seviyelerden sıkıldığımı, bu seviyelere gelmek istediğimi söylemiştim. Şimdiki hedefte artık yüz yetmişler, sonra iki yüzler. iki yüzde biliyorsunuz ki yüz elmas var. Oraya böyle ayrı bir şevkle gideceğim yani, onu da bir söyleyeyim. Ee, son olarak şapka ve Maggie konusuna da değinirsek daha da uzatmadan videoyu bitirmek istiyorum. Ama görmüşken ambarı da bir büyütelim. Siz siz yapınca yine bir pişmanlık olmasın içimde. Bu şekilde malzemeler birikti.
Ee, dün yani bayağı işte oyunda hareket olunca ek biç çok yaptım. Bir de ben X P kartı açıkken işte havuç çok ekiyorum. Öyle böyle derken hep gördüm böyle çivi gerideydi, öne geçti, bir şeyler oldu falan. Ee, gönül rahatlığıyla şey yapıyorum, genişletiyorum şu anda. E, bakmayın yani geniş durduğunda çok bitik ürünüm var. Görüyorsunuz sıfır sıfır beş on yedi falan filan. Bu aradan bir çıktı. İnşaatçı kısmına geldik. E, iki bin yirmi bir olduğunu bir de açık açık yazmışlar. Yani dört yıl önceki bir evmiş bu. Sağdan bakabilirsiniz. E, ve böyle elmas sunmamaları güzel olmuş. Her isteyen alır. E, şu anda ben evim ve arabamla çok mutluyum. Herhangi bir değiştirme şeyim yok ama sizce değiştireyim mi? Ne diyorsunuz? E, üç gün daha burada. Bana yazın fikirlerinizi. Bu elmas istiyor. Bunu kesinlikle almam. Aa, benim şeyime ne kadar uydu. Neyse şöyle göstereyim bunu da. Şu alttaki var bende, ona eminim. Şunu bilemedim ama bu güzelmiş ya. Aa, bu buna çok güzel olmadı mı? Çiçeklerde kahverengilik var ya. Yapıyorum bunu arkadaşlar. Sadece bunu bir yapıyorum. Ee, evi değiş diyor musunuz bana? Video girişlerinde burada Cadılar Bayramlı bir ev görmek istiyor musunuz? <laughs> Onu yazın. Baksanıza şu an şununla çatımın rengi aynı falan. Bir tatlılık yani orası. Ee, onun dışında şu Grek evi de gelecek ama bu baya baya elmaslı bir şey. Çok isteyecekmiş. Bunu ben almam ya. Baksanıza tavuk mavuk çıkıyor orasından. Çok hareketli. Hani izlemesinin böyle sakinlik ve keyif vermesi benim için başka bir şey. Bakın buradaki hissi oradan alamıyorum. Hani burayı övmek için demiyorum da neyse neyse. Bugün çok benim e, çenem düştü. E, şu şapka konusuna da gelelim. Bu sayfaları bir göstereyim. Zaten sizde de var ama e, belki X P'yi falan kıyaslamak istersiniz. E, yüz otuz bin ver-, verecekmiş bana. Genişletmeniz de bana bir tık pahalı geldi. Belki almam. Zaten biliyorsunuz ki çekiliş yaptım ve size verdim arazi malzemelerimi yani bakıldığında. Ee, belki buradan almam. Zaten beş tane de şuradan verecek yani. Kolay kolay buradan almak varken, e, belki dekorlara falan harcamak isterim yani şapkalarımı. Ki şapkaları şu an, e, üretebileceğimiz bir makine henüz gelmedi. Onun da tam ne zaman geleceğini bilmiyorum. Öğrendiğimde bir şekilde size iletmeye çalışırım ya sonraki videoda. Alınacak çok dekor var. Bende bazıları var. İşte temizlikçi domuz olsun, ıstakoz treni olsun, kullanıyorum bile hatta onu. Hayalet domuz da sanki var. Bu çiçekten daha fazla istiyorum. Bir iki tane var bende. Ürkütücü patika falan. Hani bunlar için, e, sayfa muhtemelen geldi. Oraya da bakalım. Orası için çok gerekenleri belki alırım. Dediğim gibi hareketli dekorlara bayılmıyorum. Şu güzelmiş. Renkli standlar. Bu da fena değilmiş. Aynen. Nereye koyarım bilemedim ama renk olarak güzel o t-, şey tavuklu olanı diyorum. Onlarca mesela rozu almam ama Tom kartı vardı en başta, onu alırım misal. Neden bir daha ürkütücü patika mesela? Aa, bu, buradaymış arkadaşlar. Aldık bunu. Kullandık yani. Kurtar, ne? Kurtlanmış bal kabaklarıymış. Kurtarılmış diye okuyacaktım. Sorry. Ee, devam ediyorum.
Bulmaca parçalarına galiba ben önem vereceğim ya. bin kırk, bin kırk nedir yani genişletme izni için? Dilim bile dönmedi. Yalnız çok güzel seviyelerimize faydası olacak. Ee, kolay kolay şu an olduğunuz seviyeyi ve sonrakini geçebileceğinizi size şimdiden söyleyebilirim. Bakın bu az önceki o standlarla renk uyumu çok var. Ee, bu şeker kafa mezarını muhtemelen alırım. Kullanır mıyım? Yani başka şey koymam ama bir hoşuma gitti. E, kurtlanmış balkabağı bir daha var falan. Ha, şunu da ben görüyordum insanlarda. Tamam, bu ikisini hatırladım. Yine eski dekor bunlar. E, bayağı uzun ve şöyle ki burası zaten yirmi beş gün var gelmesine diyor ya. E, bir ay boyunca duracağını söylemişlerdi. Belki yani hızlarını alamazlarsa birkaç sayfa daha bile eklerler. Onu da söyleyeyim. Son olarak buraya da uğruyoruz ve artık videoyu bitiriyorum. Galiba sesimi bastırdı. Şeker mi şaka mı diyor. E, bakın ben de zaten olanları gösteriyor. Bende bu yokmuş. Pardon. Az önce buna tıklayıp gösterdiysem çok benzettim bu ikisini. Bu var. Hatta şeyimin önünde, madenimin biliyorsunuz ki. Domuz trenini görev etkinliği derken şuradan mı vereceksin? Hayır. Başka bir görev etkinliği gelecekmiş arkadaşlar. Oradan verecek ve ben on beş elmasımı buradan alabileceğim. elli anahtar diyor. Onu şu an almak istemiyorum. Anahtar yerim zaten, e, dolu. Bakın bende bu ikisi varmış. Ne kadar az şey varmış. Sonra ürkütücü patikayı almamız gerekecekmiş. Çünkü ben bu yirmi beş elması bir alacağım. Bir sayabilir miyiz birlikte? Bununla üç mü etti? üç. Bunu zaten panayır yarın gelince verecek. dört. Bunu beğendim demiştim, alacağım. beş. Farm pesim yok, geç burayı. E, dükkan teklifi alamam. Etkinlik kataloğu diyor. Çok çirkinsin ama alırım. altı etti değil mi? Bu başka herkese verecek herhalde bunu görev etkinliği. Bu ikisi farm pesmiş. Bu tatlıymış bu arada. Aldıysanız hayırlı olsun. Hayalet tiyatrosu da satışa gelecekmiş. Bu ikisinden vazgeçtik yani. E, T L ile geleceği için. Bu da etkinlik kataloğu. Beğenmedim ama, e, on to-, tapu için alır mıyım? Zannetmiyorum ama yüz elmas çok güzel olurdu. Farm Pass alanlar çok şanslısınız. yüz elmasınız da hayırlı olsun. Bu sayfaya da baktık. E, uzun uzadıya bir video oldu. Elmasım üç yüz elli ikiye ulaşmış. E, son bir şey daha gösteriyorum. Buradan bakın, e, yirmi beş şapka veriyor. Ben bunu aldıktan sonra kesin konuşmuyorum ama bu günlük ödül değişebiliyor. Şu an tokmak ya mesela küreye de dönebiliyor. Ama geçen ay mesela, mesela ne yapıyorduk? Çiçek topluyorduk. Çiçeğe dönüşüyordu. Önce mesela iki tokmak duruyordu. Akşam saatlerine doğru yenilenip çiçeğe dönüştüğü oluyordu. Muhtemelen bugün de, e, şapkaya dönüşür. O yüzden ben bekleteceğim. Ama işte belli bir saate kadar <laughs> bekletin. Yani yatmadan önce alın, onu da söyleyeyim. E, ana-, oradan gelirse şapka güzel olur. Onun haricinde bir de burası eklenmiş. E, böyle bir sandık yani bu. Ben almayı düşünmüyorum. Bu tam kadro zaten çalgıcı mı bunlar? Bir şeyler. E, bende varlar. Olmayanlar sadece bu.
Onun dışında bu, bu ve şu. Ama hiç de heveslisi değilim. Tıklayamadıysam tekrar tıklıyorum. Diğerleri var gerçekten bende. Şu falan hani çirkin zaten biraz. Neyse, orayı da bahsetmiş oldum. Şu anda sadece yirmi beş, e, şapkam var. E, bize dediğim gibi panayırdan verecek şapka. Ona ilave olarak da, e, nasıl diyeyim, şuradan Farm Pass yolundan veriyor. Aynen gösterelim hatta. Alalım bunları. Şunu alamıyoruz ya. Ağaç ekmeyi unutmuşuz arkadaşlar. O yüzden. Durun, ne ekelim biliyor musunuz? Bana en çok zeytin gerekiyor. Sayısı eşit olmayacak ama zeytin ekelim. Ve de şuraya ne ekelim? Buraya da mesela bu ikiliyi buraya atıp ahududu ekeyim. En mantıklısı sanki. Görünümü de çok bozmadan ilerlemişimdir muhtemelen. Bugün bir de, e, bol bol farm pass'inizi yapmaya çalışın. Aa, bana şey yapıyor, vermiyor. Görüyor musunuz? yüz şapkamla el anahtarımı dolu diyor. Tamam, ben de şu anki sandığı beğenmedim. Bekleyeceğim yani otuz gün burada nasılsa. Öyle bak, şu dekor da güzelmiş. Onu alabilir miyiz? Ee, eğer beş tane şeyim olsaydı alabilirdik diyecektim. Varmış da. Süper. Her zaman böyle hazırlıklı olmak güzel videolar için. Bu video acaba kaç dakika oldu? Umarım yirmi beşi geçmemiştir. Ee, barınağım kötü bu arada. Biliyorum, henüz düzenleyemedik. Buraya bir şeyler yapamadık. Belki beraber yaparız. Belki kendim yaparım. Şöyle sana da verelim. Ne kadar çok hayvanım var. Böyle bakınca çok geliyor ama otuz altı parça birikene kadar az geliyor. Anladınız bence beni. Ha, şeker makinesine üzülmüştük ama yine şeker makinesine veriyormuş. Gir çık yaptım. Onun yürümesi çok yavaş. Altınlarımı aldım. Şuradan yüz şapka daha alacağım. Ramak kaldı. Böyle böyle şu anlık buradan biriktiriyoruz. Makinemiz dediğim gibi gelmedi. Bir makine gelecek, üretim yapacağız ve onu zannedersem tekneye yükleyip yükleyip yollayacağız. Oradan da şapkamız birikecek. Bu konsepti zaten hatırlarsınız. Daha önce işte yok koi balığı, işte başka çiçek mevzusuyla falan yaptık ya da şekerleme falan üretiyorduk böyle şey zamanları. Hmm, adını hatırlayamadım ya. Durun, kafama takılacak. Şunların adı neydi? Heh, şu Paskalya, Paskalya görür görmez hatırladım. Paskalya zamanı yumurta falan yüklüyorduk ya tekneye. Öyle bir muhabbetler olacak. Muhtemelen kamyonla da getirirler şapka olayını. Öyle öyle yani nereden birikecek falan diye panik olmayın. Birkaç gün zaman verin oyuna. E, halledecekler yani. Gelecek yavaş yavaş bir şeyler. Şunu alamıyoruz. Şeker makinesini vereyim. Diğer iki makinenin adını da yine göstereyim. Patlamış mısırla kek fırını. Ben gerek duymuyorum. Mandıra olsa mandıra seçerdim. Şeker olduğu için şekeri seçiyorum. Hatta yüklemesini de yapayım.
Uzun süreli atayım iki tane. Tamamdır. Daha da ben konuşmayayım. Ee, bugün baya baya <laughs> şey aktardım, anlattım. Uzun oldu. Ama yeni şeyler, yenilikler gelince böyle oluyor. Bahsetmediğim, değinmediğim şeyler kalmış olabilir. E, onları da soru olarak bana aşağıya yazabilirsiniz. E, hepsini okumaya, yanıtlamaya çalışıyorum. Videonun başına diyecektim ama unuttum. E, beğenirseniz videoyu ve abone değilseniz hala abone olursanız da çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. E, çekiliş videosundan bahsettim biliyorsunuz. O artık tabii ki sonlandı. Ama yeni yeni çekilişler gelecek. Ara ara böyle canlı yayınlarda bile aniden hediyeleşmeler yapacağım. Bunlar da aklınızda olsun. Katılırsanız ben hani sizi sevindirdikçe ben de mutlu oluyorum. Hoşuma gider. Ee, sağ olun, var olun. Kendinize de çok iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.